Merhaba arkadaşlar. Ben Ece. Kanalıma hoş geldiniz.
Ben de Ege. <laughs> Bugün bir vlog çekelim dedik. Şu anda Çikolata ve Kahve Festivali'ne gidiyoruz.
Rehber bizde.
Şimdi ekinleri alacağız ve öykü falan alacağız.
Öykü alacağız.
Öyle gidiyoruz. Bugün bakalım nasıl bir gün olacak.
Önde sınav var.
Aynen, önde Sena var.
Kendisinin telif hakkı olduğu için çekemiyoruz.
<laughs> Aynen. Onun için böyle bir giriş oldu. Neyse gidelim.
Yani.
Nereye be? Aa! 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 Çok ayıp işler bunlar. Görüyor musunuz beni nerelerde bırakıyorlar?
Böyle böyle bakar.
Nerelerde bırakıyorlar?
Bakıyorum demedim. Önce gülerim dedim. Ha mal diye <laughs> giderim.
Ha, araba çarpsa ne olur diye mi konuşuyorsunuz şu an?
Sonra
Çok ayıp ya, çok ayıp ya.
evet.
Formumu korumak için spora gitmem lazım.
Kahve çikolata. Ha?
Spora gideceğim.
Spora mı kaçta gideceksin?
Ama çikolata yedikten sonra.
Beni satacak mısın? Sen de mi satacaksın?
Evet. Evet. Evet.
Ege, bu da beni satıyor.
Ben de satacağım. Ben spora gideceğim.
Sen kimin spora gideceksin?
Ya abi.
Ha sen...
Yine satılıyorum.
Ben satacağım.
Yine satılıyorum.
Ben spor için satacağım seni. Ben doldurmak istem.
Evet, şu an girişte form doldurmamız gerekiyormuş.
Ben yazma bilmiyorum. Ha burada.
Ne kadar güzel. Ben solak değilim.
Ne? Ne? Ad, soyad, telefon, e-posta, imza zaten.
Kahve ve çikolata festivali.
Çok zor bir şey değil bence.
Ne diyor? Ad, soyad, telefon, e-posta, imza. Ne gerek var? Hiçbir şey yazmayacağım abi.
Ben imzamı attım. İmzamı çalmazlar mı?
<laughs>
Yeni uyandık. Saat 10 lan. 10. Onu bir şey geçiyor.
Saat 10. Congresium ama ben ilk defa geliyorum. Burası kahveymiş full.
Erken mi geldik lan?
Ben kahve sevmem ve kahve ve çikolata festivaline geldim.
Oh.
Yay! Bakalım çikolata nerede? Arabayı çikolatadan yapmışlar ve efsane. Hazır mısınız <laughs> değil?
Nerede?
Doğru. Çok fazla çikolata olacak.
Ben açım.
Tamam ben
Ay çok güzel. <laughs>
Everyone
Margarita.
Her şeyden bak tadalım.
Kamerayla.
Tatmayalım, yiyelim.
Karameli. Ay oradaki şeyleri görüyor musunuz şu an?
Hayır, onlar şokolatı değil. Ben şokolat.
Çantalar falan var.
Gene çizme.
<laughs> Evet, klasik çizmeler.
Merhaba.
Çikolata mı geldi, soru işareti mi geldi?
Çikolata.
Ya neli istersin? Sütlü karamel bitter.
Sütlü karamel bitter. Telefon. Telefon.
<laughs> Hepsini istiyorsun.
Cidden.
Aa, mükemmel. <laughs> Mükemmelsiniz. Ya çok güzel olmuş burası.
Ege daha demin bütün çikolataları aldım.
Ya teşekkür ederim.
Soru işareti.
Tamam. Kaç yılında kurulduğunu söyler misin?
1926 mı?
<laughs>
Ne istersin?
Bitter.
Bitter ve karamel vereyim mi? Bir saniye hemen.
Olur.
Sen ne istersin?
Ben çevireyim ya bir kere.
Olur çevir hadi. Teşekkür ederim.
Evet, çikolata geldi ama şu şey geldi, uzun çikolatalardan bir şey geldi.
İstersin. O şeklini biçimini gösteriyor. Şeklini gösteriyor.
Evet.
Tamam. Ne istersin?
Neli vardı?
Sütlü karamel bitter.
Sütlü olsun.
Tamam, sütlü ve karamel veriyorum.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Hoş geldiniz.
Evet. Lots of çikolata.
Sen de mi? Bir dakika bir dakika. İki tane mi aldın?
Evet.
Ben de.
Sen <laughs>
Ezik. Ne oldu ezikler? Ben de üç tane aldım.
Buradan direkt alabiliyor muyum?
Ben yardımcı olayım.
Tamam.
ne istiyorsun?
Bilmiyorum işte.
Ne içersin?
Böyle çok acı olmayan birini denemek istiyorum.
Çekemiyorum.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Sena.
<laughs> Ben sen olsam dökerdim biliyor musun?
Sena.
Abi latte aldım. Çok yaratıcıyım.
Ne aldın? Oo, çok
Bununki şekil
Bu ne ya?
güzel.
school.
Evet.
Nereden aldın bunu?
Bayıldım şu an. Siz ne aldınız? Abi ben kahve sevmiyorum
Ekim.
Iced Americano en
ya. Niye gel?
Bunu içince bir de şuradan alalım mı?
<laughs> Ben çikolata severim.
Şeklini veriyorlar.
Olur. Oha.
Niye geldin mi? <laughs> Öykü. Bu arada Öykü.
Ece madem sen... Selam.
<laughs> Ece.
Benim
<laughs> Kahveyle ilgili söyleyecek diyorsan ben kahve sevmem. Bunu düşünemiyorum. Oley. <laughs>
Yok.
Neyimiz yok?
Masa. Sana sesi sana diyor.
Çok ifşalık çıkarsa bana söyle, tamam mı? Genelde ifşalık var.
Ha orada.
Ama bu biraz benim olsun, sen buna koy.
O senin masan.
Ben kullanmayacağım nasıl olsa.
Sen dökersen. Sen kesin dökeceksin.
Dökmem ya. Geri batıralım.
Biz Türkiye'nin en güzel kahvesini sunduğumuza inanıyoruz.
Şimdi şöyle, adam Gloria's Jeans'in kurucusu. Yani 24 yaşında bir bey. Ama kahveyle alakam yok ve çok sıkıldım.
Ne oldu ya?
Sıkıldım.
Tamam işte çık.
Ve ben böyle yerlerden çıkamam birisi konuşmasını bitirmeden.
Evet Ece bekleyin bekleyin bekleyin. Şey.
Tamam bak gayet güzel kalktık yani. <laughs> Bence hiçbir sorun yok.
Böyle şeylere bir daha asla girmeyeceğim. Bu benim için büyük bir şey oldu.
Buraya nasıl geçti?
<laughs> Biz buraya nasıl girdik?
Kaldırayım mı seni?
Hadi gidelim.
Hadi.
Tam şimdi ne yapıyoruz?
Çikolata.
Artık çikolata yiyelim lütfen. Egeler. Egeler gitmiş mi? <laughs> Yok bir şey.
Çikolata kokuyor.
Çikolata kokuyor. Çikolata alalım artık. Artık çikolata alalım.
Kubariye kokuyor.
Artık çikolata.
Çikolatadan tablolar gördünüz mü?
Bunların hep
Baksana, mükemmel.
ben ye. Bekleyin.
Çikolata sadece yemek değil. Çikolatayla duygularını da anlatabilirsin. Şu anda Patiswiss çikolata odasındaki çikolata duvarındasın. Duvara dokun, çikolatayı hisset. Duvardaki çikolatanın üzerine hislerini yaz. Bırak elleri çikolataya batsın.
Ya.
Patis'te çikolatanın ve hayallerin sonu yok. Oha, mükemmel.
Yapalım mı?
Dokunacak mıyız yani? Hayır hayır, şunlardan bahsediyor <laughs> geriden ya.
Ya gerçekten yazıyorlar.
Oha! Çok güzel. Yalnız abi
Baştakine dokunsaydık bunu mahvetmişler.
o kadar çikolata ki size anlatamam şu an. <laughs> Çikolataya benzemiyor ya. Öyle bir sorunumuz var şu an.
Evet, bu çikolata değil. Garip. Yani portakal gibi.
Portakallı çikolata.
Evet ama elimi yıkamam lazım.
Aynen. Burası kahveci, orası kahveci, orası kahveci. Full kahveciler var. Şimdi çikolatacı pek yok.
Solda Ece solda. Ece sol.
Nerede? Göremiyorum. <laughs> Hadi.
Çikolata kokuyor yemin ederim.
Gidin en dar yerden geçin, olur mu?
Deli gibi çikolata kokuyor şu an.
Başlayacaktır.
Hadi çikolata alalım.
Gel. Sen de.
Aldın mı?
Evet.
Gel böyle.
Sen bunu al, ben bir tane daha alayım.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Çikolata Ece, çikolata çikolata Ece.
Nerede?
Ne bileyim.
<laughs> Peki.
Bul bana. Kesmedi o.
Ben çekeyim mi?
Ya abi ya.
<laughs> Eğer çikolata çok yediyseniz diye buraya mekik koymuşlar.
Bence güzel.
Spor yapma ihtiyacınız gidermek. Ege her şeyi koyduruyor musun?
O da benim gibi.
<laughs> Bakayım ben.
Ha, ne bulduysam koydurdum.
Oha çok güzel olmuş.
Ben yarıladım bile ya. Bakmak istiyorum tadına.
Ya Ekin bana da verir misin birkaç şey?
Ah.
Ya.
Ya. Hayır Ekin versin.
Al al.
Ekin sen ver.
Çok güzel değil mi?
Abi alayım mı ya?
Güzel mi?
Ben spinning'e gittim.
Kendinden geç.
Ben yiyebilirim.
Güzel.
Al tabii, manyak mısın?
Güzel mi?
Ama çok şekerli. Onun için çok güzel. Ama tam şeker komasına sokuyor.
Çok şeker çünkü ne bulduysam koydurdum.
Evet ama çok güzel işte. Bilemedim şu an alayım mı almayayım mı? Alacağım sen.
Al 3. Çikolata festivalindeyiz. Niye geldik?
Ama ben içeridekileri çok seviyorum. İçeridekilerden aldım. Ben içeridekilerden aldım.
Ben de onlardan alacağım ama ben bunu da aldım. Evet.
Ben içeride çok güzel şeyler gördüm. Adamın elindekini bulacağım.
Ruh halim Ekin.
O adamın elindeki şey çok güzeldi. Bak dışı böyle şeydi.
Bak saçmalamıyor.
Ay onu bulmam lazım.
Saçmalama. Ye.
Onu alıp gelelim mi?
Hadi gel alalım gel.
Abi bir şey diyeceğim. Şundaki çikolatanın tadına baktın mı? Kakaolu hamurdan yapmışlar.
Karıştırdın değil mi?
Yok bu seninki.
Bence çok güzel.
İşi gücü yemek ya.
Kakaolu hamurdan yapmışlar.
Ben doydum ama yemek istiyorum.
Ben yemek istemiyorum.
Versene şunu.
Ben kusmak üzereyim. Ne kadar romantikler.
Tadına bakmak ister misin sana?
Aman tanrım.
Hı?
Tadına bakmak ister misin?
Olur.
Çok güzel.
Bu da ilginç ya. Çikolatalı hamur yapmak hangi pizzacının aklına geliyor? <laughs> Önce üstüne Nutella'yı sür geç.
Çikolata.
Görün görün. Snapchat eceylmz2 diye buradan <laughs> kendime reklam. <laughs>
Ay.
Kahve sevmeyenler için burada çay veriyorlar. Ve sonunda çay. Ama çok değişik bir çay böyle. Normal çaylardan değil, değişik kokuyor falan böyle.
Iy, çay.
Bakalım nasıl bir şey. Beğendin mi Sena?
Daha içmedim.
Bardağı çok güzel. Acayip güzel bardağı.
Ay, bardağı bayağı güzel.
Bardağı bayağı güzel. Bakalım nasılmış. O kokusuyla o kadar tatsız ki kokusundan.
Çok stres oldum.
Çok farklı ama çok garip kokuyor.
İçeceğim ilk Türk kahvesi falan bu.
Öyle mi? Ne kadar yabancısınız? Neden?
Yani efendim?
Ne içiyorsunuz mesela siz kahve olarak?
Yani Americano falan daha çok latte falan.
Oo, şimdi tabii. Geç.
Aynen. Türk kahvesi hiç içmiyorum. Şimdi. Ay çok stres oldum.
Neyse. Artık başlarsın.
Evet, ilk Türk kahvem bakalım.
<laughs> Çok garip geldi. Sen hiç içtin mi? O içmiş, o biliyor.
İlk defa mı şimdi?
Yandım.
O an.
Ama güzel, beğendim.
Güzel.
Ben.
Ben.
Yukarıdan su düştü. Ya güzelmiş aslında, beğendim. Güzel.
Ekin Americano mu bu mu?
Ha, o tartışılır. Aslında bu da güzel.
Afiyet olsun. <laughs>
Danke schön.
Burada en sevdiğim insan. O kadar kahvenin arasında bana sıcak çikolata verdi. Kahve sevmeyen insanları sevin arkadaşlar. Kübra abla gibi olun. <laughs>
Bana sıcak çikolata verme. Ben de kendim aldım. Ha. Ha. Ne oldu?
Bana ikinci bardağı da veriyor.
Ben istesem ben de alırım.
Alamaz.
Alırım.
Kübra abla beni senden daha çok seviyor.
Yo, beni daha çok seviyor. Dilim yandı.
<laughs> Burası çok acayip bir yer. Yani girdik. Hani kahve yerleri, ne bileyim çikolata yerleri falan filan böyle değişik değişik şeyler var ve gözümüzün önünde yapıyorlar her şeyi. Çikolatalı şeye bayıldım ben. Pizza hamuruna bayıldım mesela.
Evet.
Hakikaten güzel şeyler yapıyorlar ama ve lakin bazı şeyler çok pahalı.
Ben
Bazı şeyler hani pahalı ve az veriyorlar. Öyle bir olay ama çok ikram var. Yani ikram yerini bulursanız gerçekten mükemmel bir yer olmuş burası. Herkese merhaba. Ben Ece Yılmaz.
Kanalıma hoş geldiniz.
Kanalıma hoş geldiniz.
Nasıl yani?
Diye girmek isterdim. Ve sanırım girdim. Tutamıyorum, çok sıcak şu an.
Ekinler nerede?
Ona bakıyorum ama.
Ha, yukarı çıkıyorlar.
Hayvan gibi yedim. İçtim, çok içtim. Çok güzeldi. Karnım ağrıyor. <laughs> Kötü. Ege sen.
Ekin, senden özür diliyorum şimdi. Şundan bir yudum daha içelim.
Niye?
Barıştık mı?
Barıştık.
Tamam.
<laughs>
Hava bayağı güneşli arkadaşlar burada. Bayağı da sıcak yani.
Ben daha
Çikolatayı çok bekliyordum. O konuda biraz hayal kırıklığına uğradım. Çok kahve vardı. Bu kadar kahve ıh.
Bilmiyorum, geldik işte, sizle paylaşmak istedik. Umarım beğenirsiniz siz de. Yani bizim beğendiğimiz kadar beğeneceğinizi düşünüyorum. <laughs> Mükemmel Ankara'nın.
Bina, bina, bina ve biraz daha bina. Bir de Ekin.
Ekin.
Ve ben.
Bir de ben.
<laughs> Lots of.
Ve biraz daha bina.
Her yerde bina var.
Her yerde bina var. Evet, Ankara'nın yeşil yerlerinden bir tanesi.
Her yerde binalar.
Ama ağaç yok. Evet.
Kayfe. Artık gidiyoruz sanırım ya. Bir caza bakalım. Caz bitti ama galiba.
Ne 2'de başlıyorsa.
Biz saat 10.30'da geldik. Saat 2'ye yaklaştı. Caz başlamış.
Doğa.
Evet, şimdi Congresium'dan çıkıyoruz. Gayet çok şey yedik.
Görüşmek üzere.
<laughs> Yetti bize.
Hadi bay bay.
İçeri girsek mi artık şurada?
Nereden? Oradan buradan, oradan buradan.
Bence
Yoruldum.
Aa, şimdi cebinden bin bir türlü eşya çıkartacağım ya. Nefret ediyorum.
Congresium'dan Armada'ya yürüdük. Şu an ne yapacağız bilmiyoruz.
Bunu çıkartacağım. İyi cüzdan çıkartacağım.
Günümüz bir değişik oldu ya. Yani tam böyle istediğimiz ayarda mıydı festival? Değildi. Ama çok çikolata yedik. Eris anlat.
Çekiyor musun?
Kameradan niye utanıyorsun? Geçen gün bir tane sosyal deney yapmaya çıktım sokağa.
Şöyle bak. Hı hı.
İnsanların hepsi kamerayı görünce kaçıyor. Yani soru soracağım diyorum. Ha tamam diyorlar.
Bak şöyle bir şey var.
Kamerayı çıkarıyorum direkt kaçıyor.
Alışana kadar hiç sıkıntım yok.
Hı hı.
Hatta böyle öyküyle kurarız, çekeriz, şey yaparız. Kendi içimizde eğleniriz.
Aynen.
Ama alışana kadar çok sıkıntı.
Bana mı alışmak, kameraya mı alışmak?
Kameraya alışmak. Onun şeyini bulmam gerekiyor.
Peki mesela ben seni tanımıyorum diyelim.
Hı hı.
Ben sana bir anda geldim, bir soru sordum. Sosyal deney yapıyorum dedim. Kaçar mısın?
Cevaplarım. Cevaplarım. Onda sıkıntı olmaz.
İnsanlar cevaplamıyor, kaçıyor.
Benim öyle şeyim yok.
Bu arada Ege'nin annesinin doğum günü 2 gün sonra. Beynine girdi ama her türlü şeye bakıyor. Ne alacak konusunda çok kararsız.
Evet. Hala kıyafet bakıyor.
<laughs> Böyle bir çikolata aldım.
Üy, çikolata falan deme bana artık yeter.
Çok yedin değil mi?
Çok az kalır.
Annemlere aldım zaten ya. Beğenirler diye düşünüyorum. Güzel. Önümde yaptılar şunları, biliyor musun? İlk geldiğimizde yapmaya başlamışlardı. Ege bulamıyor <laughs> ne olacağını. Hadi devam edelim o zaman. Koskoca Armada'da istedikleri hediyeyi bulamayıp karşıdaki Next Level'a gelen koca yürekliler. En elit alışveriş merkezi net. Ben genel olarak alışveriş merkezi sevmem. Ya evet, sevmediğim bir mağazaya daha geldik. Neden? Çünkü Ege.
Ece sen
Şimdi Godiva'ya gidiyoruz. Neden? Çünkü çikolataya doymadık.
Hayır.
Yine çikolata.
Yemek için almayacağız.
Sonuçta mideye gidecek mi Ekin?
Benim gitmeyecek.
İnşallah bir şey almam. Evet, şimdi o kadar çikolata yememiş gibi Godiva'ya geldik artık. Ben buraya her geldiğimde kötü oluyorum.
Abi
Şunlar çok güzel değil mi?
Ece.
Ben burada daha fazla duramayacağım. Dışarı çıkıyorum. <laughs> Bana bugünlük çikolata yetti. O zaman ben videoyu şimdilik burada kapatayım. Bu video da böyle oldu. Hoşçakalın.
Hi. Ne kadar güzel bir çaba sarf ettim yani.
Pelin, ne haber?
Merhaba. İyiyim, nasılsınız?
<laughs> Tam video çekiyorum. Videoyu kapattım ya, sen aradın. <laughs>
Ben de şey böyle Ece'yi görüyorum herhalde ama çok da eminim, bari bir arayayım da rezil olmayayım falan diye düşündüm.
Arkadaşlar, Pelin'in kanal açmasını isteyenler aşağıya yorum.
Evet, ben de açayım artık lütfen. <laughs> Görüşürüz, bay bay.
Çekiyorum.